Ben size söyledim. Onlar ölü değil dedim.
Sen hangi cüretle bana öyle dik dik bakarsın ha?
Adam doğru söylüyor. Hemen anlat. Bu canavarlar nedir söyle. Nereden geldi bu lanet şeyler?
Ben hemen size olanları anlatayım efendim.
Ne?
Onlar Cilhon'daki hastalar ve aileleriydi efendim. Onlar açlığa daha fazla dayanamaz oldular. Ve insan cesedi yediler.
Ne?
Canavara dönüştüler. Geceleri insan kanı ve eti yemek isteyen canavarlara. Gündüzleri güneşin ulaşamadığı yerlerde saklanıyorlar. Ölü taklidi yaparak uyuyorlar.
İnsan cesedi mi? Nasıl yani? Bunu nasıl yapmış olabilirler?
Eğer bu doğruysa cesetleri niye öyle bıraktınız? Uyurken onları gömmeliydiniz ya da bir şekilde onlardan kurtulmalıydınız. Anladınız mı beni? Efendim, suçları için onları cezalandırmalısınız.
Ben suçumu kabul edip cezamı çekerim. Ama cesetlerden kurtulmamız daha mühim değil mi? Çünkü güneş battığında daha fazla canavar gelecek.
Öyleyse gömün hemen şunları.
Cesetleri gömseniz bile toprağa kazıp çıkacaklardır.
He?
Kafalarını keseceksiniz ya da yakacaksınız.
Ne?
Cesetleri yakmak mı?
Ne?
Cesetleri yakabileceğinizi kim söyledi?
Ama
Kim bu?
Hanımefendi eski komutanın annesi oluyor.
Aa, saygılar.
Efendim.
Ailenizden kalanlara saygısızlık etmeyin. Evladım 3 nesildir gelen tek oğlan çocuğudur. Saçının teline dokunacak olursanız bana hesap verirsiniz.
Aynen. Eğer ki siz aileme dokunursanız bana da hesap verirsiniz.
Yani aslına bakarsanız haklılar efendim.
Ne?
Soylular, onlar cinayet gibi büyük suçları işlese bile Yüce Divan'ın onayı olmadan onları cezalandırmak mümkün değil. Biliyor musunuz?
Yani...
Evet ve üstelik bu cesetlerin hepsini yakacak olursak toplumun üst kesiminden çok büyük tepki alırız.
O zaman ben ne yapacağım peki?
Ah, olamaz. Buldum.
Ne?
Bence biz şöyle yapalım.
Ne?
Köylü olanları yakalım. Soylu olanlara da adam akıllı cenaze töreni yapalım. Sonra da gömelim derine. İyice derine gömelim onları. Bu fikre ne dersiniz?
Ama çok fazlalar. Soylu olanları köylülerden nasıl ayıracağız söyle.
Şu şekilde yapacağız efendim. İpek giysili olanları paçavra giyenlerden ayıracağız.
Harika bir fikir.
<laughs> Evet, Evet.
Evet.
Hadi hepsini ikiye ayırın çabuk.
Hadi bakalım, Hadi.
İnsanların güvenliğinden sorumlu biri nasıl böyle beceriksiz olur?
Ne yapıyorsun?
Kılıcını çektiğin an kelleni kaybedersin.
Sen de kimsin? Bu ne cüret böyle?
Sadece beceriksiz değilsin. Üstelik alçaksın. Rıhtımdaki gemilerle güneş batmadan önce güvenli bir yere götürmek için destek istesinler. Emirlerim yeterince açık değil mi?
Tongle hakimi Çobon Pal olarak majestelerinin emirleri başım üstünedir. Emrinizdeyiz efendim.
Ateş yandı.
Baş halim nerede?
Şu anda içeride bekliyor.
Ona saygımdan buraya geldim. Ancak vatana ihanet mevzusu yüzünden ortam biraz gergin vaziyette. Gizli saklı görüşmek hoş değil.
Anlatmamız gereken acil bir şey vardı. İçeri buyurun.
<clears throat> Ne demek istiyorsunuz? Kralın sarayında cesetler mi bulundu?
Orada kesinlikle tuhaf şeyler oluyor. Lord Cho Hakcu yaşananları bizden gizliyor. Biliyorum, siz de onun adamlarından birisiniz. Ama yine de bunları anlatıyorum çünkü doğruyu yanlıştan ayırabilecek birisiniz.
Buna inanamıyorum. Bu imkansız.
Gerçeği öğrenmek istiyorsanız tek bir yolu var. Kralın sarayına gidelim. Oraya gidip majestelerinin güvende olduğunu teyit edersek olaylar açıklığa kavuşacaktır.
Kraliçe saraya girişleri yasakladı. Hiç kimseyi içeri sokmuyor.
Biz kraliçeye değil, majestelerine hizmet etmekle vazifeliyiz. Lord Anhyon da bize katılacak.
Şu meşhur Lord Anhyon mu?
Şu an memleketinde bulunuyor. 3 senedir annesinin yasını tutuyor. Ama harekete geçerse bütün alimler ve topraklarındaki kulları ona katılacaktır.
Baş halimi takip ediyordum. Hizmetçilerinden birinin aceleyle ayrıldığını gördüm. Üstünü aradım, bunu buldum. Sangju'daki Lord An Hyun'a bir mektup.
Tek yaptığı kitap okumak. Bana meydan okuyacaksa Lord Anhion'un yardımı lazım.
Ne yapalım?
Kendi hallerini bırakın.
Emin misiniz? Lord An Hyun 3 sene önce savaşta halkımızı korudu. Eğer ki veliahta destek olursa halkımız da olur.
Lord Anhion bana asla ama asla karşı gelemez. Ne olursa olsun.
Efendim, suçluyu getirdim.
Hı? Tamam. İçeri gelsin.
Beni mi görmek istediniz?
Evet. Seni buraya çağırdım çünkü...
Hepsi benim suçum efendim. Hükümete hemen haber vermeliydim. Ama onlar benim ailem gibiydi. Onları iyileştirebileceğimi sandım. Lütfen öldürün beni.
Hayır, hayır. Sizi o yüzden çağırmadım. Hekim olarak görevin insanları iyileştirmek ve hepsi bu değil. Sadece bu mu? Dün gece hayatımı kurtardın. Teşekkür ederim.
Çok naziksiniz efendim. Ben sadece...
Hayır, hayır. Yemin ederim. Yaptıklarının karşılığını alacaksın. Saçlarımda ak düşmeyen tel kalmayana dek seni yanımda tutacağım.
Yoksa hekime mi ihtiyacınız var efendim? Yoksa siz hasta mısınız efendim?
Aa, hayır, hayır, ondan değil.
Ama siz kızardınız efendim. Her zaman böyle misinizdir? Yoksa normalde iyisiniz de heyecanlandığınızda mı kızarırsınız? Bunun sebebi kalbiniz veya karaciğeriniz olabilir efendim. İzniniz olursa nabzınızı kontrol etmek istiyorum efendim.
Nabzım mı? <laughs> Erkekler ve kadınlar ayrı tutulmalıdır. Ama bu aramızda bir sorun olmayacak. Olur. Acele etme.
Şeyde zorlanıyor musunuz? İdrarınızı yaparken.
İdrar mı?
Karnınızın alt kısmında bir kasılma olmuş olabilir. Penisinizde de bir acı hissedebilirsiniz efendim.
Penis mi? <laughs>
Bence bu bel soğukluğu olabilir efendim.
Ne? Bel soğukluğu mu? Yani şeyimle ilgili bir sorun mu var?
Merak etmeyin. Henüz o kadar ciddi değil efendim. İlaç alırsanız bir şeyiniz kalmayacaktır.
Efendim, Veliahtın özel koruması buradalar.
Tamam, tamam. Peki. İçeri al.
Majesteleri hekimi ona götürmemi emretti.
Aa, anladım, anladım. O halde gitmelisiniz. Tabii, tabii. Buyurun, buyurun gidin.
Efendim, benim başkatip.
Aa. Efendim, ne oldu?
Ah, dünkü keşmekeşte bütün savaş gemileri yok olmuş. Elimizde insanları uzaklaştırmaya yetecek kadar gemi yok.
Aa, Tanrım.
İyi durumda bir tane yük gemisi var. O da 2 saat içinde demir atmaya hazır olabilir efendim.
Peki söyler misin bütün bu insanları bir yük gemisiyle nasıl götüreceğiz?
Bilmiyorum ki. Biraz...
Ceset toplama işi nasıl gidiyor peki?
Ah.
Askerlerle cesetleri topluyoruz ama sayımız yeterli değil. Yeterli değil efendim.
Ya.
O zaman bir an önce daha fazla insan bulun, anlaşıldı mı? Ah. Hiçbir şey düzgün gitmiyor efendim.
İstemiyorum. Majesteleri bana bir emir verdi. Güneş batmadan bir plan hazır etmiş ol.